Hadi oğlum ha, gelenler gelsin de öyle girelim. Ay anasını satayım, bildirim ancak mı gidiyor lan? Hadi oğlum gelin artık ya. Hadi oğlum ya. Oh. Oğlum niye kimse gelmiyor yayına? 2 dakika oldu. Neyse ben girsem mi acaba? Git sen de. Keşke topluluk atsaydım anasını satayım.
Ay, iki kişi geldi. Arkadaşlar chat, yerler lütfen chat'e yazsın. Zaten başta da gördünüz. Samsung Galaxy S25 serisine bakacağız bugün. Epeyden. Başlayalım mı? Ne diyorsunuz? Yoksa biraz daha bekleyelim mi gelen olur mu diye. Arkadaşlar bu arada bir şey soracağım. Bildirim 3 dakikada ancak mı geliyor? Benim yayın bildirimi. Sohbet kısmına bir yazarsanız. Oo. Bence anladım. Benim bildirim 3-4 dakikada ancak geliyor. Arkadaşlar hoş geldiniz. Lütfen sohbete yazmayı unutmayın. Evet. Şimdi evet S serisi karşımızda. S25 Ultra, S25 Plus ve S25 şu anda önümüzde. Ben S25'ten bir açılımı yapmak istiyorum arkadaşlar. Hemen yapalım. Ve S25'e girdik. İlk başta tasarıma bakmak istiyorum. Oo. Ya duvar kağıdını beğendim ha. Siz beğendiniz mi? Bence duvar kağıdı güzel. Şöyle bakalım. Ha, çok da bir değişiklik yok gibi tasarım anlamında. Renklere bak. Yalnız şey, renkler acayip. Renkler acayip yalnız. Evet, şimdi direkt fiyat. Oha! O ben fiyat en düşük 40 bin falan olurdu diyorduk Kadir'le. 51 bin lira. 128 GB arkadaşlar. 51,5. 256 50, 55,5. Şuradan başlıyorum. Ekrandan açılışımızı yapalım. Ekran boyutu 6.2 inç tam bunda. Ekran teknolojisi dinamik AMOLED. Çözünürlük 1080'e 2340 Full HD Plus. Piksel yoğunluğu 418 ppi. Ekran yenileme 120 Hz. İşlemcimiz Qualcomm Snapdragon 8 Elite, yani Snapdragon 8 Gen 4. Çekirdeğimiz 8 çekirdek, 4.47 GHz. Orada niye kimse chat'e yazmıyor arkadaşlar? Chat'e bir şeyler yazın yani. Nasıl buldunuz telefonu? Evet, şimdi belleğimiz 12 GB. RAM'imiz, hafıza kartı desteği yok mu? Ana Allah, bak kötü oldu. Niye şey olmuyor ki abi?
Hafıza seçenekleri 108, 256, 512, yine 1 TB gelmemiş. Boy 146.9 mm, 147. En 70.5, kalınlık 7.2 mm, ağırlık 162 gram. Renk seçenekleri gümüş, mavi, kırmızı, lacivert, mavi gece, pembe, yeşil. Zaten 5G desteği falan var demiştik. Şimdi biraz daha sağ tarafa geçeceğiz. Wi-Fi 7, Bluetooth 5.4. Bak bu iyiymiş ha. Evet, DisplayPort'tan 4K 60 FPS de çekebiliyormuşuz. Duyurma tarihi Ocak'ta, çıkış 20 Şubat'ta diyor. Şubat'ta mı satışa çıkacak? Ay, şimdi bu sağ tarafa gelelim arkadaşlar. Oraya kadar yorumlara bir şeyler yazın. Telefonu nasıl buldunuz? Beklentileriniz neydi? Onları bir yazın. Batarya kapasitemiz 4000 mAh, video oynatma 29 saat şarj. Type-C zaten, Type-C olmazsa şaşardık. <laughs> O buraya zaten artık tüm her şey Type-C ile şarj oluyor. Batarya teknolojimiz lityum iyon. Hızlı şarjımız var. Hızlı şarj 25 watt. Hızlı şarj özellikleri 25 watt işte. Kablosuz şarj da var. Kablosuz şarj 15 watt ama bu düşük ya. Değiştir batarya yok. Kamera çözünürlüğü 50. Lan kaç yıldır 50 megapiksel? Şunu bir 64'e çıkar artık Samsung, yeter da ya. 64'e çıkarmamış. Bak. Bok gibi abi bak. 50 megapiksel. Puh. Optik görüntü sabitleyicimiz var. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Hoş geldin. Elhasoli Hamilton. Kamera özellikleri portre modu. Fokus. Yine fokusluyor. AI sahne algılama, doğal piksel kamera. Perde hızı varmış. Panorama, RAW kayıt yapabilme, otomatik odaklama falan dedik. Evet, flash LED, diyafram açıklığı f1.8, odak uzaklığı 24 mm. Kayıpsız yakınlaştırma 2x, video kayıt çözünürlüğü 8K 30 FPS. 8K 30 FPS kayıt çekiyor. Yine güzel abi 8K. Bakalım inşallah ön kameraya 8K gelmiştir. Şimdi oraya da geleceğiz. HDR 8K, HDR10 Plus, odak takibi, yavaş çekim.
Bunlar da FPS değerleri galiba. Full HD 30 FPS, Full HD 60 FPS, 4K 24 FPS, 4K 30 FPS, 4K 60 FPS, 8K 24 FPS, 8K 30 FPS. İkinci kamera çözünürlüğü de 12 megapiksel. Ekstra geniş açı. Üçüncü kamera 10 megapiksel. Telefoto 30x zoom yapabiliyoruz. Güzel. Ön kamera çözünürlüğü 12 megapiksel. Ön kamera video çözünürlüğü 4. Lan oğlum bir beklenti tutmaz mı anasını satayım ya? Bir beklenti Allah için ya. Of. Ön kamera 4K 60 FPS. Radyo. Nasıl radyo yok lan? Arkadaşlar öyle lütfen yorumlara bir şeyler yazın. Niye kimse yazmıyor oğlum yorumlara bir şey? 13 kişiyiz, hiç kimse yazmıyor. Suya dayanıklılık var, toza dayanıklılık var. Zaten olmasa tükürürdüm. Suya dayanıklılık seviyesi IP28, toza IP6X. Bunlar radyasyon şey herhalde. Bir dakika dur. Parmak izi okuyucu, ekran içinde ultrasonik sensör. Bayağı çok radyasyon yayıyor ya. Selam, aleykümselam, hoş geldin. Servis ve uygulamalara bakalım. Dolby Atmos, ekran yansıtma, ekran çift olarak açma, Knock On. Kablosuz şarjı, başka cihazları şarj edebilmek, karanlık mod, kolay arayüz, DeX, Knox, tek elde kullanım modu, 7 yıl güncelleme garantisi, 7 yıllık güvenlik güncellemesi, kutu içeriğimiz, sim çıkartma iğnesi, Type-C kablomuz. Şimdi gelelim S25 Plus'a. Plus'a gelelim. Evet, şimdi direkt ben alta kaydırıyorum. Ekrandan girişimizi yapıyoruz. Ekran boyutu 6.7 inç. Dinamik AMOLED 2X panel. Piksel yoğunluğu 513 ppi. Ekran 120 Hz. Şimdi evet, Snapdragon 8 Elite. CPU frekansında pek bir değişiklik yok. Dahili depolama en düşük 256 GB, 256 512 GB depolama seçenekleri var. Ama benim anlamadığım niye S25 ve S25 Plus'ın 512 GB'ı Türkiye'de yok. Ben bunları anlamıyorum. Kalınlık 7.3 mm, en 75.8 mm, boy 158.4 mm. Renk seçenekleri gümüş, mavi, kırmızı, lacivert, mavi, gece, pembe, yeşil. İşletim sistemi Android 15 zaten dedik. Wi-Fi 7. Bluetooth versiyonu 5.4 güzel.
Burada da yine bir değişiklik yok yani. Hepsi S25 Plus'la, pardon S25 de aynı düz S25 pardon. Batarya kapasitesi 4900 mAh, şunu 5000 yapsanız olmuyordu değil mi? Video oynatma 30 saat, lityum iyon 45. Oo! Dur dur dur. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir şey yazacağım. S24 Plus nerede abi? Bir dakika. S24 Plus'ı bir açacağım 2 dakika. S24 Plus'ta Aa, tamam da ben yanlış <laughs> biliyormuşum. Ben S25 Plus'ta da 25 Watt var sanıyordum. Tamam. 45 Watt'mış düz. İyi, 45 Watt güzel. Kamera yine 50 megapiksel abi, değişiklik dahi yok. Yok. Evet, özellikler aynı. 8K 30 FPS. Bakın yine aynı telefoto falan. Ön kamerada da yine bir değişiklik yok. Ha Samsung oğlum, insan bir değişiklik yapar şu telefonlarına. Bunlar herhalde S24'ten 25'ten biraz daha düşük herhalde. Oğlum 24'e takıldık biz anasını satayım. 7 yıllık güncelleme garantisi, 7 yıllık güvenlik güncelleme garantisi. İyi. Güzel. Şimdi gel gelelim Samsung Galaxy S25 Ultra'ya. Bu arada en düşük fiyatı da 63.500'müş. Plus'ın. Dayı S25 Ultra canavar be. Tasarıma bakalım bir, tasarım nasıl? Evet, gördüğünüz gibi o köşeli yapıdan kurtulmuş ve dümdüz kavisli yapıya geçmiş. Yani o ben bunu böyle A73'e falan benzettim. Hiç Ultra yapısı göremiyorum yani, bakalım. Baksana abi ya. Hiç yani Ultra'ya falan hiç benzememiş ya. Keşke kavisli yapıya geçmeseydi. Renklere bakıyorum da o renkler aynı, bu çerçeve rengi farklı. Farklı çerçeve renkleriyle de geliyor galiba. Şu ikisi çerçeve rengi farklı. İşte kamera yapısında da yine bir değişiklik yok. Devam edelim. Şimdi özelliklere gelelim bakalım. Bundaki tahminimiz neydi? Ekran boyutu. Oh be, şükür. Şükür ekran boyutu konusunda tahmini tutturmuşuz. 6.9 inç. Zaten 16 Pro Max'te de biliyorsunuz 6.9'a çıkmıştı ekran. Samsung da onunla beraber çıkarmış 6.9 inç'e. Dinamik AMOLED.
Bu niye düşük şimdi? Ha, bu niye düşük? Bu niye S25 Plus'tan düşük? 4 498 ppi. S25 Plus'ta bile 513 ppi vardı. 120 Hz. Snapdragon 8 Elite ile beraber geliyor. 256, 512 ve 1 TB depolama seçenekleri var. Renklerimiz siyah, gümüş, mavi, gri, pembe, siyah, gece, yeşil. Bunda mavi gece yok. Tabi ultra ya. Gölge malzemesi titanyum. Wi-Fi 7 ile geliyor. Başka da çok büyük bir değişiklik görmüyorum burada. Şimdi gelelim. Bataryamız 5000 mAh. Video oynatma 31 saat mi? Bunu denediniz mi? Allah'ım, bunu denediniz mi? Buraya 31 yazıyorsunuz. <laughs> Tövbe estağfurullah. Hızlı şarj var 45 watt. Kablosuz şarj. Kamera çözünürlüğümüz 200 megapiksel. İnşallah bari buna ön kamera 8K gelmiştir ya. Video kayıt çözünürlüğü 8K 30 FPS. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. İkinci arka kamera 50 megapiksel. Dördüncü de 50 megapiksel. Evet, ön kamerada da yine değişiklik yok gördüğünüz gibi. Yine 4K. Yok, bu sefer olmamış. Yine olmamış Samsung. Becerememiş yani. Şimdi bakalım, buralarda da çok bir değişiklik yok. Yine 7 yıl güncelleme garantisi falan. Yani siz S25 Ultra alırım almaz abi. Gidek S24 Ultra'ya paramı veririm anasını satayım. Zaten daha güncellemesi var mevcut yani. Hiç olmamış Samsung. Olmamış. Olmamış yani. Evet, yayın buraya kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenseniz lütfen yayına like atıp kanalıma da abone olmayı, zil tuşuna da basmayı unutmayın. Görüşürüz. Yani olmamış abi. Olmamış.